Başkentte Doğu Türkistan sorunlarını masaya yatıran bir panel düzenledi. Gazi Üniversitesi'nde gerçekleşen panelde Doğu Türkistan'ın sorunları çeşitli boyutlarıyla ele alındı.
Türk dünyasının meselelerini, Orta Doğu'nun meselelerini, temel sorun
Türk dünyası için oldukça kritik bir öneme sahip olan Doğu Türkistan sorunu düzenlenen panelle ele alındı. Temel sorunların yanı sıra jeopolitik dengelerin de ele alındığı panelde Doğu Türkistan'la Çin arasındaki stratejik duruma dikkat çekildi.
ve diğer programlarımızda bir programımız meselelerini, Orta Doğu'nun meselelerini.
Doğu Türkistan'ın önümüzdeki dönemde uluslararası bir öneme sahip olacağı vurgulandı.
Doğu Türkistan geleceğin dünyasında önümüzdeki dönemde yaşanacak olan büyük güç mücadelelerinin en önemli sahnesi haline dönüşecek.
Türkiye ile Çin arasında son dönemde gelişmekte olan ilişkileri daha fazla geliştirmenin yollarının Doğu Türkistanlıların temel hak ve hürriyetleriyle ilgili taleplerine kulak vermekten geçtiğinin altı çizildi.
Yeni Türkiye'yi var eden unsur olarak insan haklarını, demokrasiyi gösteriyorsak, biz aynı parametreleri Çinli muhataplarımızın da önüne koymamız lazım. Ve masaya otururken Doğu Türkistan'daki insan hakları ihlallerinin, Doğu Türkistan'daki az gelişmişlik sorunlarının ve diğer sorunların e, Türkiye bakımından ne kadar önemli olduğunu anlatmamız, ifade etmemiz lazım.
Çoğunluğu Gazi Üniversitesi öğrencilerinin oluşturduğu panele katılım oldukça yüksekti.
Rize'de